Gençler merhaba. Deneme serimize devam ediyoruz. 29. denememiz bu. İki tane kaldı artık. Bununla birlikte son olarak 30'u da çözüp bitireceğiz. Kütlesi 5 kilogram olan tahta blok F1 30 Newton ve F2 20 Newton değerinde kuvvetlerin etkisinde düşey duvara düşey aşağı hızlanarak hareket ediyormuş. Tahta blok ile duvar arasındaki kinetik sürtünme katsayısı 0,5 olduğuna göre cismin ivmesinin kaç metre bölü saniye kare olduğunu soruyor arkadaşlar. Şimdi biz sürtünmenin hareket eden cisimlerde dönmüyorsa eğer, dönerek ötelenmiyorsa harekete ters olduğunu biliyoruz. Aşağı doğru hızlandığını söylemiş. O zaman aşağı doğru hızlanıyorsa tam tersi doğru bir sürtünmemiz olacak. Şimdi kendi 5 kilogramlık cismin kütlesi ne kadardır? G eşittir mg'den dolayı kütlesi 5, G 10 sa 50 Newton'luk aşağı doğru bir ne olacak arkadaşlar? Ağırlığı olacak. Şimdi net kuvveti bir yazacak olursak net kuvvet eşittir M çarpı A yazacak olursak arkadaşlar aşağı doğru 50 bastırıyor. Terse doğru 20. Bir de terse doğru sürtünme var. Kütlemiz 5. İvmemiz bize sorulan. Şimdi sürtünmeyi şu aşağıda bir hesaplayalım. K çarpı tepki kuvvetiydi. Bakın sürtünme kuvvetini kesinlikle KMG diye ezberlemeyin. K çarpı yüzeye dik kuvvet. Yüzeye dik kuvvet 30 olduğu için K'mız da 0,5 olduğu için 0,5 çarpı 30 yaptığımızda 15 Newton sürtünme kuvveti olacak. 50 eksi 20 30 yaptı. Sürtünmeyi de çıkartalım. O da 15. Yazalım hatta direkt. Eşittir 5 çarpı A. 15 eşittir 5 çarpı A. A'mızın 3 metre bölü saniye kare olduğunu rahatlıkla görebiliriz arkadaşlar. D şıkkı birinci sorumuzun cevabı. İkinci soru. Eşit bölmeli yatay sürtünmesi önemsiz yolda T eşittir 0 anında şekil 1'deki gibi geçen sabit süratli K ve L cisimleri T anında O noktasında tam esnek çarpışarak 2T anında şekil 2'deki konumda oluyormuş. Buna göre hangileri doğrudur diyor. Şimdi arkadaşlar bu şekilde birbirine doğru gelen cisimlerde iki tane kuralımız vardı. Birinci kuralımız neydi? Momentumlara eşit olma prensibi. Şimdi bak bunlar birbirlerine doğru eşit momentumla geliyorlarsa P, P momentumla geliyorsa hangi hızla geliyorsa o hızla geri dönüyor değil mi? Birinci kuralımız buydu. İkinci kuralımız neydi arkadaşlar? İkinci kuralımız da eğer hızlarını değiş tokuş yapıyorlarsa, yani bu geldi atıyorum 5 ile, bu geldi atıyorum 4 ile çarpıştıktan sonra dönerken bu diğerinin hızının büyüklüğünü aldı. Bu da diğerinin hızının büyüklüğünü aldı. İşte bakın bu şekilde hızlarını değiş tokuş yapıyorlarsa bu sefer de kütleleri eşitti. Bunları unutmayalım. Yani momentumları eşit büyüklükte ise geldikleri gibi giderler. Geldikleri hızla giderler. Eğer kütleleri eşitse ne diyeceğiz arkadaşlar?
Hızlarını değiş tokuş yaparlar. Şimdi bakın bizim burada ne var? Görüldüğü gibi 3 birim gelmiş. Buna 3 metre bölü saniye diyelim. Bu da 2 birim gelmiş. Buna da 2 metre bölü saniye diyelim. Giderken dikkat et. Bu 2 gitmiş. Buna 2 diyeceğiz. Bu 3 gitmiş. Buna 3 diyeceğiz. Görüldüğü gibi hızlarını değiş tokuş yapmışlar. O zaman ben bunların kütlelerinin eşit olduğunu direkt çıkartabiliyorum. Şimdi yorumlayabiliriz. K ve L'nin çarpışmadan önceki momentum büyüklükleri eşittir. Hayır, bununki 3M, bununki 2M eşit değil. L'nin çarpışmadan sonraki momentumu çarpışmadan öncekinden büyüktür demiş. Çarpışmadan sonraki momentumu 3M, önceki 2M. Dolayısıyla büyüktür, bakın doğru. K ve L'nin kütlelerinin eşit olduğunu zaten söyledik. 2, 3 E şıkkı ikinci sorumuzun cevabıdır. Üçüncü soru. Sürtünmelerin önemsenmediği ortamda aynı yükseklikten K cismi V0 hızıyla düşey aşağı doğru atılırken L cismi serbest bırakılıyor. Buna göre cisimlerin aralarındaki düşey uzaklığın zamana bağlı değişim grafiğini sormuş. Şimdi arkadaşlar mesela şunları unutmayalım. Bakın birincisi için H eşittir V0 atıldığı V0 T artı 5 T kare yazacağım. Diğeri için de V0 T yazmıyorum onu, serbest düşme. Direkt 5 T kare yazacağım arkadaşlar. Görüldüğü gibi bakın ben bunları aralarındaki farkın V0 çarpı T, yani V0 sabit, T her geçen zaman V0 kadar artacak. Mesela sen buna 20 diyorsan her geçen saniye 20-20 artacak. Dolayısıyla aralarındaki uzaklığın düzgün artması gerekecek. Bakın burada ilk düşey fark var. Dolayısıyla başlangıçta aynı düşeyde olduğu için bunu direkt eleyebiliriz bakın bu ikisini. B, D ve E seçeneğinden de arkadaşlar düzgün arttığını, yani B seçeneğinin doğru olduğunu söyleyebiliriz. Bunu bu şekilde yorumlayamadım. Formülü aklımda tutamadım. Ne yapacaksın? O zaman mesela bir saniye sonra ne olur? Bakın bu 5 metre aşağı iner. Bu bir saniye sonra 20 çarpı 20 artı 5'ten 25 aşağı iner. Görüldüğü gibi arasındaki fark 20. 2 saniye sonra yaptın. 40 ne oldu? 40, 4 kere 5 20 60. Bak bu 60 olur toplam. Bu 2 saniye sonra 5 5 15 yaptığında 20 olur. Bak fark 40 oldu. Yani 20-20 artacak. Şu kadar artacak. Ve 0 çarpı t kadar sabit bir artış olacak. Dolayısıyla sabit zamanda sabit artacak. B şıkkı 3. sorumuzun cevabıdır. Dördüncü soru. Sürtünmelerin önemsenmediği ortamda yerde A noktasında durmakta olan 2 kilogram kütleli cismi yukarı yönde 30 Newton'luk sabit bir kuvvet yükseltiyor. Cismin yerden 5,2 metre yükseklikteki B noktasından geçerken hızı kaç metre bölü saniyedir demiş. Arkadaşlar şimdi bakın bu tarz sorular çok karıştırılıyor. Bir de bunun şu versiyonu var bak şöyle. Buradan bir F kuvvetiyle çekiliyor. Şimdi buradan şuradaki yapılan işi bulurken arkadaşlar biz aşağı doğru olan mg sin alfayı şuraya alfa dersek sin alfayı almanıza gerek yok. Yani eğer mg sin alfayı alıyorsanız bu sefer yüksekliği almayacaksınız. Çünkü bu kuvvet buraya kadar sadece kinetik enerjiyi depolayacak. Dolayısıyla eğer yani net kuvvet sadece kinetik enerjiyi depolayacak. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Bakın bir daha söylüyorum. Bu tarz sistemlerde işi yaparken sadece F çarpı X alacaksınız. F çarpı X potansiyel artı kinetik diyeceksiniz. Eğer F eksi mg sin alfa diyorsunuz o zaman sadece kinetiği alacaksınız. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Karıştırılıyor. Dolayısıyla bakın burada şimdi biz şuna buradan geçerken ki V hızını sormuş bakın. Başlangıçtaki yapılan iş ne kadar?
F çarpı X 30 çarpı 5 bölü 2'den 75 metre iş yapılmış. 75 joule özür dilerim iş yapılmış. Bu MGH'a artı dediğimiz gibi arkadaşlar 1 bölü 2 M V kareye eşit olacak. Yazalım her şeyi yerine. M'imiz 2, G'miz 10, H'ımız 5 bölü 2 ne oldu? Şurası 50 oldu bakın. Şunlar gitti. V kare eşittir 25 çıktı. V'miz buradan 5 olarak karşımıza çıkacak. C şıkkıdır doğru olan cevabımız. Diğer yönden de yapabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi sadece potansiyele eşitleyebilirsiniz. 30 yukarı 20 aşağı 10. 10 çarpı 5 bölü 2. Bu sefer sadece kinetiğe hesaplasaydık da yine aynısı çıkacaktı. Bakın bunlar gitti. Şurası 25 eşittir V kare. Dediğim bakın burayı unutmayın arkadaşlar. Bir daha söylüyorum. Dikkat edin buraya. Eğer sadece F çarpı X yaparsanız bu F çarpı X hem potansiyele hem de kinetiğe aktarılır. Ama net kuvvet yapıyorsanız net kuvvet sadece kinetiğe aktarılır. Bu tarz sorularda bunu unutmayalım arkadaşlar. Devam ediyoruz. 5. soru. Kare levhalardan yapılmış cisim O noktasından asıldığında şekildeki gibi dengede kalıyormuş. Cisim ipten ayrılarak aşağıdaki konumlarda ayrı ayrı tutuluyor. Hangisinde devrilmez demiş. İpin uzantısının kütle merkezinden geçmesini istiyorduk biz. O zaman bakın şu siyahla karaladığım nokta ipin uzantısı. Yani burası benim kütle merkezim. 3 tanenin tam ortası. 3 tanenin tam ortası verdim bakın buraya. 3 tanenin tam ortası. 3 tanenin tam ortası. Aşağı doğru tabandan geçiyor mu? Görüldüğü gibi burada kütle merkezi her yerde tabandan geçiyor. Burada kütle merkezi tabandan geçmiyor, devrilir. Bu devrilmez. Burada da 3 tanenin her yeri tabandan geçiyor, devrilmez. 1, 3 D şıkkı 5. sorumuzun cevabıdır. 6. soru. Tavan kısmı negatif, zemini ise pozitif yüklü şekildeki odada yerden düşey yukarı yönlü bir elektron fırlatılıyor. Elektron bir süre sonra atıldığı yere düşüyor. Buna göre hangileri kesinlikle doğrudur demiş. Arkadaşlar elektronun aşağı doğru bir MG'si var. Buradan bir G ivmesi var. Güzel. Ama bir de eksi olduğu için atıldığında aşağı doğru bir de elektriksel kuvveti var. Yani FE'den dolayı da bir ivmesi var. Dolayısıyla toplam ivmemiz A top eşittir G artı ne olacak? A elektriksel kuvvetten gelen ivme olacak arkadaşlar. Şimdi yorumlayabiliriz. Yukarı çıkarken cismin ivmesi yani toplam ivme yer çekiminden büyüktür demek. Yer çekiminin yanına bir şey eklenmiş hali. Dolayısıyla doğru. Bakın. 2. Aşağı inerken cismi etkilenen elektriksel kuvvet cismin ağırlığından küçüktür. Şimdi elektriksel kuvvetle cismin ağırlığının kıyaslanmasını yapabilmem için yani cisim tam olarak nereden dönüyor veya işte buradaki uzaklığı vesaire bilmem lazım. Kesinlik söyleyemem ikinci öncül için. Elektron yukarı çıkarken ivmesinin yönüyle inerken sahip olduğu ivmesinin yönü zıttır. Bütün kuvvetler aşağı gösterdiği için ivmesi her yerde aşağı gösterecektir. Dolayısıyla yanlış. Bakın 1 kesin doğru, 2 kesin değil, 3 kesin yanlış. Ben kesin doğruyu arıyorum. A şıkkı 6. sorumuzun cevabıdır.
7. soru. İdeal X, Y, Z transformatörlerinin giriş ve çıkış sarım sayıları N ile ifade edilmiştir. X ve Z transformatörü alternatif akım üreticiye bağlanırken Y transformatörü doğru akım üreticine bağlanmıştır. Buna göre hangi transformatörün çıkışında girişine göre daha yüksek gerilim elde edilir? Dolayısıyla yükselticiyi soruyor. Şimdi öncelikle ben şu transformatörün çalışma mantığını bir hatırlayayım. Transformatör nasıl çalışıyor arkadaşlar? Şu bakın şuraya kabloları bağladım. Kabloları buradan çıkışta yine bağladım. Ve girişe bir V giriş gerilimi koydum. Çıkıştan da bunu V çıkış olarak alacağım. Şimdi bak kırmızıyla karaladığım yere dikkat et. Arkadaşlar kırmızıyla karaladığım bu yerde kablo bağlantısı yoktur. Dolayısıyla şurayı biraz büyütüyorum bak şimdi dikkat et. Benim transformatörüm bu şekildeyken aslında buradan kablodan geçen, bakın şuradan kablodan geçen akım sayesinde bir indüklenme meydana gelecek arkadaşlar. İndüklenme neydi? Akının değişmesi. Şimdi ben buraya bir alternatif akım bağlarsam, alternatif akım arkadaşlar yönü sürekli değişen akımdı. Yönü sürekli değiştiği için buradaki akım da sürekli değişecek. Yani hem yönü değişecek hem büyüklüğü değişecek. Dolayısıyla bakın şurada bir indüklenme meydana gelecek. Akı değişecek. Bu akı değişimi karşıya aktarılacak. Buradaki akı da değişecek ve dolayısıyla burada da bir gerilim elde edilecek. Yani işin özeti benim transformatörümün çalışması için değişken akım gerekli arkadaşlar. Ama doğru akım değişken olmadığı için karşı tarafa iletilmez. İndüklenme meydana gelmez. Bu direkt çalışmaz diyeceğiz. Birinciye baktığımızda ben yükseltici arıyorum. 6N'den 4N'e düştüğü için alçaltıcı almıyoruz. 3N'den 6N'e çıktığı için yükselticidir alıyoruz. Yalnız Z, C şıkkı doğru olan cevabımızdır. 8. soru. İletken tel halka düzgün manyetik alanlarda şekillerdeki gibi hareket ediyormuş. Buna göre hangi şekilde halkada indüksiyon akımı ulaşabilir? Şimdi indüksiyon EMK'sının değişimi eksi delta phi bölü delta T'ydi değil mi arkadaşlar? Şimdi şuradaki delta phi'yi bir açalım bakalım. Phi neydi? Phi eşittir B çarpı A çarpı N genel ifadesiyle cos teta'ydı. Yani benim akıyı değiştirmem için ne yapmam lazım? Ya manyetik alanı düzgün değiştireceğim veya düzgün olmasa da olur. Ya da alanı değiştireceğim ya da açıyı değiştireceğim. Hangileri var bakalım. Şimdi birincisinde görüldüğü gibi manyetik alan şu kadardı. Girdikçe alan büyüdü. A arttı, akı değişti. O zaman indüksiyon akımı oluşabilir. 1'i aldık. İkincisinde bakın bu şekildeydi. Döndürüyorum arkadaşlar. Halkayı bu şekilde döndürüyorum. Halka sürekli dönüyor. Bildiğimiz elektrik motorunun ve dinamonun çalışması gibi. Teta sürekli değişiyor. Teta sürekli değişirse akı sürekli değişir. Bu da olur. Üçüncüsüne dikkat et. Buradaydı. Bu tarafa çektim. Yine burada. B değişmedi. A değişmedi. Açı değişmedi. Bunda oluşmaz arkadaşlar. 1, 2 D şıkkı 8. sorumuzun cevabıdır. 9. soru. Kütlesi M olan makaranın çevresinde sarılmış bir ucuna M kütleli X cismi asılmış ve şekildeki gibi tutulmaktadır. X cismi serbest bırakılıp yere çarpılıncaya kadar geçen sürede hangileri doğrudur demiş.
İpin kalınlığının ve kütlesinin önemsiz olduğunu da ifade etmiş. X cisminin mekanik enerjisi korunur. Şimdi arkadaşlar X atıyorum aşağı doğru inerken potansiyel enerjisi 20 jül azalsın. Azalan bu 20 jül arkadaşlar kinetik olarak hem kendisine aktarılacak kinetik olarak bir hız hem de bir açısal hız olarak makaraya aktarılacak. Dolayısıyla atıyorum 20'nin 10'u kendisine hız olarak aktarıldı. 10'u da şeye aktarıldı. Makaraya aktarıldı. Dolayısıyla sistemin arkadaşlar mekanik enerjisi korunacak. Yani X'in mekanik enerjisi korunmayacak. Buna dikkat edelim. Makara sabit açısal ivmeyle hızlanır. Şimdi burada mg aşağı doğru bir kuvvet uygulanıyor. R yarıçapı kadar. Bakın bu bir tork. Tork eşittir. Neydi? Tork eşittir I çarpı açısal ivme. I çarpı açısal ivme. Şimdi açısal ivmenin düzgün mü olduğunu ya da değişken mi olduğunu arıyoruz. I dediğimiz olay ne? Mr kare. M'imiz sabit, R'miz sabit. Dolayısıyla I'mız sabit. MG'miz sabit, yarıçapımız sabit, tork sabit, I sabit, o zaman alfa da sabittir. Yani sabit ivmeyle hızlanacaktır. Bakın doğru. Herhangi bir anda X cisminin ve makaranın kinetik enerjileri eşittir. Şimdi bilmiyoruz. Ben az önce 10 buna aktarır, 10 buna aktarır dedim ama 5 buna, 15 buna da aktarabilir. Dolayısıyla ben burada makarayla X cisminin kıyaslayamam arkadaşlar. Öyle bir şey söyleyemem. Dolayısıyla bunu almıyorum. Yalnız 2B şıkkı 9. sorumuzun cevabıdır. 10. soru. Şekil 1'de serbest haldeki bir yaya bağlanıp serbest bırakılan M kütleli cisim şekil 2'de düşeyle 50 derece açı yapacak şekilde açılan ipin ucuna bağlanmış M kütleli cisim şekil 3'te yatayda serbest halde bulunan yayın ucuna bağlanmış M kütleli cisim yatay doğrultuda çekip bırakılıyormuş. Şimdi arkadaşlar biz burada bakın dikkat ederseniz yani bildiğimiz bunu çok kullandık. Yay sarkacı, hatta bunun periyodunu bile kullandık değil mi? 2 pi kök içinde muz bölü karpuz, hemen direkt sazan gibi atlayabilirdik. Yalnız dikkat ederseniz bakın. Yay serbest bırakılıyor. M kütleli cisim de serbest bırakılıyor. Yani yayımız şöyleydi. Bağladım ucuna bıraktım. Arkadaşlar bunun basit harmonik hareket olabilmesi için benim bunu x kadar çekip öyle bırakmam lazım. Çekip bırakırsam bu basit harmonik hareket yapar. Bu şekilde serbest bıraktıysam böyle kalır. Dolayısıyla bak almıyoruz. Dikkat edelim. Yani burada yay sarkacının basit harmonik hareket yapabilmesi için onu benim çekmem lazım. Serbest bırakıldığı için o basit harmonik hareket yapmayacaktır. Dolayısıyla biri almıyoruz. İkincisinde de şu açımın 50 derece olduğunu vermiş. Hatırlarsanız arkadaşlar burada genelde sorularda teta küçüktür 5 der. 5 dereceden küçük durumlarda burada basit harmonik hareket yapacak. 50 derece verdiği için almıyoruz. Burada baktığımız zaman F kadar çekip bırakılıyormuş. Dolayısıyla burada basit harmonik hareket vardır. Yalnız 3 C şıkkı 10. sorumuzun cevabıdır. 11. Salgın hastalıklarda salgının önemli belirtilerinden olan yüksek ateş için insanların kalabalık olduğu yerlerin girişinde ateşi uzaktan ölçen sistemlere kişilerin vücut sıcaklıkları kontrol ediliyor.
Buna göre yüksek ateşi olan hastalık taşıyan kişilerde belirlenmesinde kullanılan cihaz hangisidir demiş. Biraz kolay bir soru olmuş arkadaşlar. Görüldüğü gibi zaten ekran şeyden de görselden de direkt bunun termal kamera olduğunu çıkartabiliyoruz. Diğerlerinden şöyle bir kısaca bir değinelim. Röntgen cihazı hastalıklarda biliyorsunuz ki film çekiyorduk. Mesela kolumuzda bir çatlak var, onu filme aktarıyorduk. X ışınları kullanıyorduk. Manyetik rezonansta manyetik alanda elektronların, protonların hızlandırılmasıydı. Sonar cihazı ses dalgalarıyla denizcilikte, maden aramacılıkta, balıkçılıkta vesaire kullanıyorduk. Hasta termometresi de bildiğimiz normal termometre arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevabımız termal kamera olacak. 12. Civa atomunun bazı enerji seviyeleri aşağıdaki şekilde gösterilmiştir. Temel haldeki civa atomu. Buna göre K ve M elektronu ile L fotonun enerjileri en az kaç olmalıdır demiş. Şimdi ne demiş birinci K'da? K elektronu bir tane civa atomunu iyonlaştırıyormuş. O zaman K'ya dikkat et şimdi. Bir tane iyonlaştırıyorsa 10.4 lazım iyonlaştırması için. En az dediği için bir tane uyaracaksa en az 4.86 uyarsın. 4.86'da bu uyardı. Topladığımız zaman kaç yapıyor? 15.26 yapıyor. O zaman B ve E'yi eledim. L'ye bakalım. L bir tane civa atomunu iyonlaştırıyor. Bir tane iyonlaştırıyorsa 10.4 olsa iyonlaştırır. 10.4 bunları aldım. Ne demiş diğeri için? M elektronu iki tane civa atomunu iyonlaştıracak. İyonlaştıracaksa 1.14, 1.14 daha 28. O da 28 olarak aldım. Bunlar da 15-26 idi. Ortak olan seçeneğimizin D seçeneği olduğunu söyleyebiliriz. 13. Özdeş üreteçlere bağlı paralel iki levha arasında K ve L noktalarından proton ve elektron şekildeki gibi serbest bırakılıyor. Proton ve elektronun M ve N noktalarından geçerken kinetik enerjileri ve eşlik eden de Broglie dalga boylarını sormuş. De Broglie dalga boyu H bölü P'ydi arkadaşlar. Şimdi enerjilerini bir düşünelim. Bunlara elektriksel kuvvet sağa doğru uygulayacak. D kadar mesafe olsun. Karşıya yapılan iş enerji olarak aktarılacak. O zaman arkadaşlar şimdi W'yu kuvvet çarpı yol yaptığımızda bu da direkt enerji olarak aktarılıyor. Q çarpı V bölü D çarpı D eşittir E dediğimizde görüldüğü gibi D'ler gidecek. E'mizin direkt Q çarpı V olduğunu söyleyebiliriz. Elektronla protonun yükleri aynı. Q'lar aynı, V'ler aynı. O zaman E'ler aynı olacak. Bakın A, D ve E kaldı. Devam ediyorum de Broglie dalga boyu için. Şimdi şuradaki P, M, V güzel. Şimdi V'lerini bilmiyoruz. Kütleleri farklı çünkü. Buradan gidemeyeceğiz. Nereden gidelim arkadaşlar? Enerji eşitliğinden gidelim. Bakın şimdi enerji momentum eşitliği neydi? Enerji momentum eşitliği E eşittir P kare bölü 2M'di değil mi? 1 bölü 2M V kareden türüyor arkadaşlar. Şimdi momentumları buradan enerjileri aynıysa o zaman kütlesi fazla olanın momentumu da fazladır. Kütlesi fazla olan proton, protonun arkadaşlar momentumu daha fazla olacak. O zaman şöyle düşünelim.
Kütlesi fazlaysa protonun momentumu da fazla. P proton büyüktür P elektron. Dalga boyu da momentumla ters orantılı. O zaman arkadaşlar tam tersi yapacağız. Yani elektronunki daha büyük olacak. VN büyüktür VM diyeceğiz. O da görüldüğü gibi şu seçeneklerde var. Ortak olan A şıkkı 13. sorumuzun cevabıdır. 14. soru. Dünyada yaylı bir sarkacın periyodu dünya üzerinde bulunan Ece'ye göre T1, ışık hızına yakın bir hızla hareket eden bir uzay aracındaki Tolga'ya göre T2 olarak ölçülüyor. Buna göre hangileri doğrudur demiş. T1 süresi olayın gerçekleştiği yerde ölçülen zaman olduğu için has zamandır. Doğru, bakın direkt zaten bilgiyi vermiş. Doğru arkadaşlar. Yani has zaman dediğimiz olayın gerçekleştiği yerdeki zamandır. Dünyada gerçekleşiyor. O zaman T1 süresi has zamandır. 2. Tolga'nın ölçtüğü T2 süresi Ece'nin ölçtüğü T1 süresinden daha büyüktür. Şimdi arkadaşlar ışık hızına yakın hızlarda bütün fonksiyonlar yavaşlar. Normalde atıyorum şimdi bak gitti geldi tekrar aynı yere geldi. Atıyorum ki bu 10 saniye olsun. Uzayda bunu yaparsa yani ışık hızına yakın hızla yaparsa şöyle olacak, bak dikkat et. Birincisine ne demiştik? Gitti geldi tekrar aynı yere geldi. Aynen ışık hızına yakın hızlarda bu şu şekilde olacak, bak dikkat et. Ses tonuma falan dikkat et. Gitti geldi tekrar aynı yere geldi. Bunu 10 saniyede ölçüyorsam bu 20 saniye falan olacak. Dolayısıyla fonksiyon yavaşladığı için onu daha uzun süre ölçer. Yani aslında T2 süresi T1 süresinden büyüktür. Doğrudur. Ece'nin ölçtüğü T1 süresi Tolga'nın ölçtüğü T2 süresinden daha büyüktür. 2'nin tam tersini söylemiş. 1, 2 C şıkkı 14. sorumuzun cevabıdır. Evet arkadaşlar, bir denemenin daha sonuna geldik. Abone olmayı, bildirimleri açmayı ve destek amaçlı beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. Başka bir videoda daha görüşmek üzere. Hoşçakalın.